Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Macron bildiğiniz gibi Fransa'daki bu küçük Napolyon, Macron Azerbaycan'ı tehdit etti. Özellikle Karabağ'da olamamak, Türkiye ve Azerbaycan tarafından bölgeye sokulmamak suretiyle haddi bildirilen Macron ilk fırsatta tehdit etti. Azerbaycan ordusunun Suyunik bölgesi kontrolünde. Evet, Suyunik Zengezur bölgelerinde, Karagöl olarak adlandırılan bölgede Azerbaycan ordusunun üç buçuk kilometre ilerlediğini söyleyerek Paşinyan civak civak vıcak vıcak bağırmıştı. Evet, Paşinyan Fransa Cumhurbaşkanlığı Rusya evet heyetlerini aradığını önceki yayınımızda belirttik. Hani hatırladınız mı Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle Macron, Amerika bu işe karışacak. Bu işte hızlı olmamız lazım. Kardeş Zengezur'a girerim sözlerinden sonra sizlere aktardığım şekilde Azerbaycan Zengezur çevresinde ilerlemeler kaydetti. Hakkı mı? Tabii ki hakkı. Ama bir husus var ki özellikle Türkiye'nin desteğinin Macron'u, Amerika'yı ve Rusya'yı rahatsız ettiği. Kendilerini Ermenilerin hamisi gören Macron ne yaptı? Tehdit etti. Macron resmen çıldırdı. Diplomatik usule uygun olmayan bir şekilde Azerbaycan'ı bırakın Karagöl çevresini, Karabağ'da işgal ettiği tüm topraklardan geri çıksın dedi. Aman Allah'ım, Macron arı kovanına çomak soktu gibi. O bölgeden çıksınlar, rahatsızız diye Macron'a Türkiye mutlaka bir cevap verecek. Özellikle Kanada ve Fransa'nın esirleri hemen serbest bıraksın sözlerine hem Bakü yönetiminden hem de Türkiye'den gerekli yanıtlar gelmişti. Ama unutmayın ki Karabağ bölgesine Avrupalıların, Fransa'nın ve Amerika'nın diaspora etkisiyle karışım oranları artıyor. Şimdi ifade ettiğim husus şu. Türkiye burada tabii ki Fransa'yı ön alacak. Ama Türkiye'nin özellikle Sayın Erdoğan'ın Şuşa'ya yapacağı ziyaretin bloke edilmesi, Türkiye'den orada konsolosluk ve üs açma girişimlerinin aslında gerçek niyeti olan Ermeni, Rus ve Amerika'nın, Ermenilerin Hadrut'u ve Şuşa'yı ilk etapta kaos, kaos çıkarıp işgal etmek ve bu işgal neticesinde bu kaotik durumdan faydalanarak geri kalan bölgeleri de ele geçirmek istiyorlar. Burada kesin hüküm bu. Buradan Azerbaycan yetkililerine acizane sesleniyorum. Lütfen mayın arazileri veya Mayın haritalarına takılmayın. Toplantılarda Putin'in ve Rusya'nın ultimatları olabilir. Bu ultimatomları reddetmek elimizde. Ama bir husus var ki tabii ki Azerbaycan'ın sivil vatandaşlarının sınır bölgelerine konuşlanması gerekiyor. Türkiye'nin bundan sonra sivil halkı da gözeterek ve bunları da neden göstererek bölgede askeri anlamda koruyucu hükmü gelişebilir. Özellikle konsolosluk adımı Rusya'yı rahatsız ediyor. Özellikle Lavrov'u rahatsız ediyor. Tamam, anladık Macron. Fransız diasporası, Ermeni diasporasının Fransa'daki etkisinden dolayı artık vitesi büyüttü. Aliyev'i ve Azerbaycan'ı tehdit ediyor. Çekilin işgal ettiğiniz topraklardan. Ve Putin'le de görüşme trafikleri başlayacak önümüzdeki haftadan itibaren. Bunların hepsine önceki yayınlarımda değindim. Zengezur'la ilgili geç kalmamak için Azerbaycan ordusunun harekete geçtiği de doğru. Ama önemli bir husus var. Zengezur meselesi tek bizden çıkan bir durum değil ki. dokuz on Kasım Anlaşması'nda Rusya'nın, Azerbaycan'ın ve Paşinyan'ın Bodrum'da sığınakta yaptığı bir anlaşma. Yani bu anlaşma bir nevi gerçek bir anlaşma. Şimdi Rusya ne yapmaya çalışıyor? Rusya Erdoğan'ın Şuşa'ya yapacağı ziyareti bloke etmeye, engellemeye çalışıyor. Şuşa'nın Azerbaycan'ın olduğunu, Türkiye'nin açacağı konsoloslukla dünyaya ilan edilmesine rahatsız olan Rusya'nın bölgede bir gerginlik çıkarıp özellikle Hadrut ve Şuşa'yı bu gerginlik ve kaotik ortam var diye Rus sulh gücü oraya lazım diye yönlendirmek istemeleri. Macron'un da özellikle Rusya'nın askeri hareket, kabiliyet ve sözlerine güvendiği için bu sert cümleyi kullandığı da aşikar. Çünkü Macron ve Rusya Libya'da da aynı saftalar. Yani Rusya'nın gücünü Macron sahada kullanıyor. Özellikle Macron'un NATO'yu inkar eden pozisyonunu gördüğümüzde şimdi bu durumu daha iyi anlarız. Rusya'nın gizli müttefiki Fransa. Bu hiç yabancı gelmiyor. Hemen birileri bana diyecek, bir olaya bakıp bunu nasıl söylersiniz? Libya'ya bakınca söylüyorum, Suriye'ye bakınca söylüyorum, Karabağ'a bakınca söylüyorum. Evet, Fransa'nın burada Rusya ile Karabağ'da özellikle Ermenilerin kaybettikleri toprakları geri alma konusundaki isteklerine ve taleplerine kulak açtıkları görülüyor. Paşinyan Paris'i aradı, Paşinyan Kanada'yı aradı, Paşinyan Amerika'yı aradı, Paşinyan Rusya'yı aradı. Paşinyan telefon diplomasisine savaşta olduğu gibi evet devam ediyor. Bu süreçte kendisine yardım etmeyenler sözde de olsa şimdi arkasındalar. Ama bir husus var. Sizlere söyledim. Zengezur'un açılmasını Amerika'da istemiyor. Çünkü bu bölgeden gelen Çin mallarını ucuz ve kabiliyetli bir şekilde bütün Avrupa'ya ve dış ülkelere buradan pazarlanacağı ülküsü özellikle Amerika'yı rahatsız ediyor. Ordumuzun şu anda Karagöl civarındaki görüntüleri geliyor ekranlarınıza.
Evet değerli kardeşlerim. Karagöl civarında konuşlanan ordumuzun orada olması sır değil. Ama Sayın Erdoğan'ın şimdi bir kez daha ifade etmek istediğim gibi Şuşa'da olması, Şuşa'da konsolosluk açması, vereceği net mesajlar, Dağlık Karabağ'la ilgili mesajlar şimdiden Rusya'yı telaşlandırdı. Bu telaşı anlamak mümkün. Özellikle bu telaşlanmanın neticesinde Türk ordusunun artık o bölgeye gelebilecek olması da Ruslara kabuslar yaşatıyor. Çünkü Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'dan asla vazgeçmeyeceğini biliyorlar. Macron'un vites büyütmesi, hemen akabinde Lavrov'un Bayramov'u araması, iki telefonun da tehdit dolu olması gerçekten kabul edilecek bir durum değil. Bir kez daha ifade edeyim. Yayınlarımdaki bu olumsuz tespitlerim, yani ben olayların olumsuzluğunu söyleyeyim ki tedbir alalım. Bu yüzden anlatıyorum. Ne dediysek çıkıyor. Azerbaycan ordusunun bu bölgeye ilerlemesinde Rusya bir oyun peşinde olabilir. Önce ilerle deyip sonra müdahale edip Ermenistan'ı saldırtıp kaos oluşturup Şuşa ve Hadrut'a konabilir. Zengezur'la alakalı Türkiye ile beraber hareket edildiğinde özellikle Şuşa ziyareti çok önemli. Şuşa'ya yapılacak ziyaret ve bunun akabinde Erdoğan'ın vereceği mesajlar, Türkiye'nin açacağı konsolosluk ve askeri yönden oraya yapılacak bir yığınak Rusya'yı stop ettirecektir. Evet, gördüğünüz gibi bu karelerde şu anda Azerbaycan ordusu üç buçuk dört kilometrelik bir ilerleme sağladı. Bu bir sır değil. on Kasım Antlaşması'nda Zengezur'la ilgili koridor sözleri verildi. Laçin'deki koridordan binlerce Ermeni Rusya'nın istismarıyla bölgeye yerleşti. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayına kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.